Hekate, karanlıkla yolculuk, gece çöktüğünde, yıldızlar sustuğunda, bir kavşak belirir gözlerden uzak bir ormanın derinliklerinde. Üç yoldan biri geçmişe, biri şimdiye, biri sonsuzluğa açılır ve tam ortasında Hekate bekler. Elinde üç meşale, gözlerinde zamanın gölgesi. Hekate, ne tam tanrıların ne de ölülerin dünyasına aittir. O, geçişin tanrıçasıdır. Sınırların, karanlık sırların, büyünün efendisi. Ruhlar onunla fısıldaşır, cadılar ondan güç alır ve karanlıkta yolunu kaybeden herkes bir gün mutlaka onunla karşılaşır. Bir zamanlar genç bir adam, sevdiğini kaybettiğinde yolunu bu kavşağa düşürdü. Gözleri yaşlı, kalbi boştu. Hekate ona bir teklif sundu. Geçmişe dönebilirsin ama gelecek seni tanımayacak. Adam düşündü. Aşkı uğruna her şeyi feda etti ve yolunu seçti. Birden geçmişin sisinde kayboldu. Ama bir daha ne onu gören oldu ne de sevdiğini bulan. Hekate hep oradaydı. Ne karar verir, ne yönlendirir. O sadece sunar, seçenekleri, yolları, ihtimalleri. Ve her seçimin bir bedeli olduğunu fısıldar. Zira en karanlık seçimler hep en sessiz gecelerde yapılır. Kavşak hala orada, meşaleler hala yanıyor. Hekate hala bekliyor. Sorulmamış sorularla, seçilmemiş yollarla, belki bir gün sen de oradan geçeceksin.